Çeteye ruin girmektedir oğlum çocuğu. Bende.
Şerefsiz ya. Ben bir totem temizliyorum.
Totem bende var, öttü daha demin de ortada bir yerde. Hep orayı bırakmıyor, onun peşinde çünkü.
O totem bir tane aşağıda var totemin yeri.
Zaten ruin varken şey yapmanın anlamı yok. Mangal pikniği de var, hayırlı işler.
Var mı?
Siktir git peşimden lan.
Totem yukarıda herhalde abi. Aşağıda totem yok.
Bak adamın asıldığı yerde bir tane totem var, öttü.
Ben o adamı kurtaracağım şimdi.
Adamın asıldığı yerde bir tane ya totemi burada. Bak benim düştüğüm yerde totemin. Gördün mü?
Geliyorum abi.
Benim asıldığım yerin arkası. Ya çetenin bu skill'i çok saçma birader. Aşırı derecede saçma. Bir tane vur bütün herkesi gör. Amına koyduğumun Dead by Daylight yapımcıları.
Vuramazsa vuramazsa çok kötü.
Ya tamam, hızlı koşmasına bir şey demiyorum. Hızlı koşması, paletlerden seri atlaması başlı başına zaten bir dert. Kurtar abi. Çök abi hemen şurada bak.
Gel gel.
Çök çök ona, çök ona, çök ona.
Geliyor geliyor.
Gelsene hadi bana gelsene. Orospu çocuğu yaptırmayacak onu. Onu yaptırmayacak. Onu şey yaptırtmayacak. Piçin evladı.
Diğerleri de bir bok yemiyor işte.
Ya siktir git beni.
Sesin mi çıkıyor?
Hayır sesin çıkmıyor. Demir irade var abi.
Kanını mı gördü acaba?
Yo kanım olduğum yerdeydim. Fısıltı mı var piç kurusunda acaba?
Değil mi? Bilmiyorum, olabilir.
Ya işte bak ben buna çok ayarım abi. Ya ben bu olaydan sinir oluyorum. Ya sen beni nasıl duyabiliyorsun, nasıl görebiliyorsun, nasıl tahmin edebiliyorsun, nasıl sezebiliyorsun? Altıncısını siktimin evladı seni.
İşini sen sayıda günde mi kurtardın? Yok. Canını tamamladın mı abi?
Evet. Sende.
Seni asacak.
Bende şey olduğunu biliyor. Bende şey olduğunu biliyor. Hançer olduğunu biliyor. Nasıl biliyor?
Çünkü sen saplantısın ya. Sen saplantı olduğun için bunda diyor ki can havli vardır.
Abi zaten Survivor'ların hayatta kalması çok zor. Çok kısıtlı imkanları var zaten. Ya ama ve lakin neden bu kadar oyun yani katilleri tanrı yapmış bu oyunda? Ben anlamıyorum ya. Benim sinir olduğum konu bu.
İşte.
Şuna bak. Hepimiz burada mesela atıyorum bir level birinci rank adamlar olsak ne yazar? Katil her konuda şanslı, şanslı, şanslı. Baksana şu işe. Adam bizle eğleniyor, eğleniyor, dalga geçiyor. Adam dalga geçiyor. O Ruin'i bozdurtmayacak. Yani amacı bu. O Ruin'in başında bekledi. Bala göte kil aldı. Adam bala göte kil aldı. Başka hiçbir şey değil. Ruin'in başında beklemekle bala göte kil aldı adam. Orospunun çocuğu. İşte ben buna abi çok kısıtlı imkanlarımız var ya. Deliriyorum amına koyayım ya. Yani oyun bana bu engeli vermemesi lazım Survivor olarak kardeşim. Şuna bak, bir oyunun başında bekle, oldu. Jeneratör yapamıyor. Zaten oyunun başlı şeylerinden bir tanesi jeneratör yapmak. Jeneratör yaptırmıyorsan bana ya ruin'i yok ettir orospu çocuğu ya jeneratör yaptır. Yok. İkisi de olmaz. İlla diyor ki katil kazanacak. İlla katil kazanacak diyor. Anasını siktimin oyunu seni. Ya bunun yapımcısının anasını sikeyim ben. Orospu çocuğu.
İşte şimdi
Amaç katilden kaçmakmış. Anasını sikeyim katilin. Piç kurusu. Şuna bak. Katil tanrı modunda amına koyayım. Ondan sonra salakça forumlarda salakça insanlar denk gelir. Arkadaşların iyiyse katili her türlü oyalarsınız, kaçarsınız, bilmem ne yaparsınız. Ha siktir. Onların da ben anasını sikeyim. Onlar da ayrı bir orospu çocuğu kategorisine koyuyorum onları. Ondan sonra yazarlar forumların yorumlarının altına. Biz kaçıyoruz ama sen nasıl kaçamıyorsun Survivor'la? Biz eğlendiriyoruz bilmem ne. Anasını siktimin çocukları. Onlar da yazacak olan, yorumlara yazacak olan varsa siz de orospu çocuğusunuz. Bu oyun katil için yaratılmış bir oyun abi. Katil. Sırf katil kazansın diye. Sadist şerefsizin, faşist şerefsizin bir tanesi çıkmış bu oyunu yapmış. Katil düşünceleri varmış bu adamın, tamam mı? Psikolojik tedavi görmesi gereken sıkıntıları varmış. Bu oyunu yaratmış o salak. Tamam mı? Nasıl maddi gelir de kaldırabilirim niyetine. Ve adam <laughs> bu oyunla, tamam mı? Şey kazanıyor. Rahatlama kazanıyor. Adam egosunu tatmin etmiş yani bu oyunda. Geri zekalı şerefsiz. Adam sırf egosunu tatmin etmek için bu oyunu yaratmış. Geri zekalı aptal herif. Şuna bir katile bu kadar şey verilmez ki ya. Özellik tanrı modu verilmez ki. Bana kaçış imkanı sunmuyor yani. Oyun bana kaçış imkanı sunmuyor. Diyor ki yani ya öleceksin ya da öleceksin. Kaçış yok diyor. Bak, tamam hemşiresi var. Ruin'i var. Ondan sonra
başka hiçbir şey yok.
bir şey yok lan bunu. Sen beni nasıl hayret bir şey. Sen beni nasıl görebiliyorsun? Nasıl duyabiliyorsun? Ben olduğum yerde benim demir iradem var ya. Bak benim demir iradem var burada. Sen beni duyamazsın, göremezsin, hissedemezsin. Hiçbir şekilde sen benim yerimi tespit edemezsin. Mümkün değil bu. Senin skill'lerini, perklerini biliyorum çünkü ben. Bak bu skill'lerden, perklerden hiçbiri senin beni görmene imkan sağlayamaz. Nasıl görebiliyorsun sen beni? Nasıl duyabiliyorsun? Nokta atışı yanıma hop geliyorsun. İşte bu adamlar kardeşim hacker bunlar. Bunlar report. Şerefsizler. Reportlayacaksın bu şerefsizleri. Report.
Report.
Report. Map hacking. Vision hacking. God hacking. Amına kodum God hack artık orospunun evladı. Anasını siktimin çocuğu. İşte ben böyle oyuna böyle bundan sinir oluyorum ben abi.
Şuna bak. Siktiri boktan perkler. Sen al tamam Smurf olarak girmişsin eyvallah. Ama senin perkin yok, bir bokun yok. Sen kimsin ulan? Sen nasıl buluyorsun beni? Sen kim köpeksin beni buluyorsun amına koyayım? Amına kodum orospu çocuğu. Anasını siktim. İşte ben böyle deliriyorum ama. Nefret ediyorum bu oyundan abi. Ama bırakamıyorum da amına kodum işte. Bırakamıyorum. Oynuyorum amına kodum. Anasını siktim.